Vallahi Almanya'dan daha iyi buranınki. Ya burada millet yiyor içiyor, biz yemiyoruz öyle. İnan ki yemin ediyor artık raflara bakıyoruz, raflara. Hiçbir şikayet yok abi. Yemin ediyorum yirmi dört saat gez, bir tane aç insan göster, buranı öpeceğim. Aç insan yok burada. Tam bir saat taksi bekledik, taksiye binebilmek için. Adam diyor yok diyor, oraya gitmem, buraya gitmem. Bu aç, aç mı bu adam? Almanya ile nasıl kıyaslayayım? Almanya bir randıman almış, bir sistem oturtmuş gidiyor. Ama burada sistem yok ki. Bugün nasılsa yarın başka bir sistem çıkıyor. Değişik değişik kanun, değişik değişik fiyatlar. Söylemese adam geliyor üç beş bin euro ile geliyor. Burada biraz parası çok olduğu için harcıyor, görüyor. Ama adamlar bilmiyor ki orada ne dertler, ne çileler çekiyor. Ben yetmiş beş senesinden belli oradayım. Vallahi şu an Ankara'da ev aldım, yerleşmek de istiyorum. Toprağımda öleyim ama bu toprağı da bize çok görüyorlar. Gurbetçi diyorlar. Almanya'da Nazilerle çok çektik, çekiştik. Almanlarla Ausländer, Ausländer dediler. Burada ise Almancı, Almancı diyorlar. Bizi bayağı horluyorlar. Bilmez miyim ya? Sen ben bakıyorum plakayla gelmişsin, Türkiye plakası Almanya'da, ben kardeşim geldi, dostum geldi diye koşuyorum. Bütün varlığımı döküyorum. Burada da Almancıları görünce korna basıyoruz. Hasret, özlem ayrı bir duygu. Vallahi buradan Türk vatandaşlarına birbirimize horlamayalım. Rabbim öyle diyor. Yattı mıydın ölüm yastığının altında diyor. Bilemezsin yarın ne olacağını diyor. O yüzden hepimiz birbirimizi seversek sağlıklı, huzurlu oluruz şu mübarek günün hatırına.